Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı börek yapacağım. Ispanaklı böreğimiz için yarım kilo ıspanağımı güzelce yıkadım, süzdürdüm. Küçük küçük doğradım bu şekilde. Üzerine bir adet doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Elimde 150 gram peynirimi de ilave ediyoruz. Ispanaklarımın üzerine 1,5 çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı da karabiberimizi ilave edelim. Biraz da zeytinyağımızdan gezdiriyorum. Güzelce karıştıralım ıspanağımızı. Ispanağımızın sosu için 1 su bardağı 200 milim sütümü bir kaba koyuyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımızı, 1 adet yumurtamızın akını sarısını üzerine ayırıyoruz. Kabımıza koyuyoruz ve çırpıyoruz. 4 adet elimde yufkam var. Yufkamızın 2 tanesini üst üste serelim. Yufkamızı ortadan eşit şekilde bölelim. Tekrar ortadan bölelim yufkalarımızı. Yufkalarımızı ortadan böldük. Tekrar ikiye böldük. T şeklinde böldük. 4 eşit parçaya ayırdık. Şimdi sosumuzdan yufkamızın üzerine sürelim. Her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımı ile Yufkamızın üzerine ıspanağımızı her yere gelecek şekilde serpelim. Yufkamıza ıspanaklarımızı bu şekilde serptik. Yufkamızı içe doğru bu şekilde saralım. Yufkamızın kenar kısmını içe doğru katlayıp içe doğru katlayalım kenar kısımlarını. Böreğimiz bu şekilde. Yufkamızın üzerine karıştırdığımız sosumuzdan 2 yemek kaşığı gezdirelim ve bir fırça yardımı ile sosumuzu her yere gelecek şekilde sürelim. Sosumuzdan sürdükten sonra üzerine her yere gelecek şekilde ıspanağımızı atalım. Ben bu sefer çiğden yaptım ıspanağımı. Her yerine gelecek şekilde ıspanaklarımızı serdim. Kenar kısımlarından içe doğru şu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde sardıktan sonra kenar kısmından içe doğru yufkamızı saralım. Böreğimiz hazır. Böreğimizi yağlı kağıdımıza koyalım. Böreklerimizin hepsini bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim.
Böreklerimiz bu şekilde hazır. Böreğimizin sosuna geçelim. Böreğimizin sosu için 2 yemek kaşığı yoğurduma 1 adet yumurta sarısını ilave edelim. 3-4 yemek kaşığı da sıvı yağımızı ilave edelim. Karıştıralım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir lezzet elde edeceğiz. Sosumuzdan böreklerimin üzerine sürelim. Böreklerimizin üzerine sosu güzelce sürdük. Şimdi üzerine çörek otumuzu serpelim. İsterseniz susam da serpebilirsiniz. Böreğimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik alt üst ayarda fırına gönderiyoruz. Böreğim fırından çıktı. Harika pişmiş. Sizlere yakından göstermek istiyorum tarifimi. Böreğimizin iç kısmı için böreğimizin iç kısmı bu şekilde. Gerçekten mükemmel olmuş. Yumuşacık. Yapacak deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.